Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda sizlerle faydalı bilgiler e, kısmı olarak bir e, konu paylaşacağız. Konumuzun içinde birkaç konu yer alıyor. Değerli canlar, faydalı bilgiler konumuzda göz yorgunluğu yaşıyorsanız içeceğiniz iki adet yeşil çay poşetini buzdolabında soğutun. on beş dakika kadar gözlerinizin üzerine koyun. Bu sizin gözlerinizi dinlendirir. Göz yorgunluğu yaşıyorsanız bu uygulamayı yapın. Uyku tutmuyorsa dört saniyelik bir nefes alın ve o almış olduğunuz nefesi yedi saniye içinizde tutun. sekiz e, saniye içerisinde de o almış olduğunuz, içinizde tuttuğunuz nefesi sekiz saniyede de yavaş yavaş veriyorsunuz. Hemen uykuya daldığınızı göreceksiniz. Göz altı morlukları yaşıyorsanız, böyle bir probleminiz varsa pamuk topunu patates suyuna batırın. Biraz aloe vera jeli ekleyin ve göz altlarınıza sürün.